Doğu Anadolu Erzurum yedinci Kitap Fuarı dolu dolu geçti. Her gün birbirinden önemli isimler okuyucularla buluştu. Mavi Vatan kavramının fikir babası müstafi Tümamiral Profesör Doktor Cihat Yaycı da o isimlerden biri oldu.
Ben kendimi Fahri Erzurumlu sayıyorum. Çünkü senede birkaç kere Erzurum'a geliyorum.
Kıbrıs meselesine ilişkin konuşan Cihat Yaycı, Kıbrıs adasının bir Yunan adası olduğuna dair bilgilerin yanlış olduğunu anlattı. Yapay bir Yunan tarihi oluşturulmaya çalışılıyor, dedi.
Yanlış bilinen birçok şeyi düzeltelim. Şimdi Kıbrıs adası bir aslında Yunan adasıdır gibi bir algıya yerleşmiştir. Yani tarihte Yunanistan'a ait bir adaymış gibi bize algılattırılıyor. Halbuki hiç öyle değil. Ne Kıbrıs adası ne de Adalar Denizi'ndeki, adalardaki, Adalar Denizi'nde yani Ege Denizi'ndeki adaların hiçbir tanesi tarih boyunca Yunan olmamış. Biz de bu adaların hiçbir tanesini Yunanistan'dan almadık. Biz bu adaları ya Venediklerden aldık, ya Cenevizlerden aldık, ya da Saint Jean şövalyelerinden aldık. Suni, yapay bir Yunan tarihi oluşturulmaya çalışılıyor.
Samimi sohbeti ve etkileyici şiirleriyle tanınan sunucu ve şair Serdar Tuncer de Erzurum'da sevenleriyle bir araya geldi.
Müminin dünyadaki cenneti evidir. Adam işe gitti, çocuklar okula, abla dip köşe temizliği yapıyor, kalbinden şöyle geçirdi. Dedi ki, Ya Rabbi ben senin rızan için cennetimizi temizliyorum. Bak ibadet, kulluk oldu. Evin temizliği kulluk oldu. Yemek pişiriyor. Allah'ım hane halkı bana bakıyor. Bu yemeği ben senin rızan için pişiriyorum dedi. Yemek tatlanır.
Serdar Tuncer'in söyleşisi samimi bir havada gerçekleşti.
Evladını yetiştirirken de, evlenirken de, bak bekar kardeşlerim var. Allah gecinden versin, bir gün evleneceksiniz. O gün yaklaşırken şöyle niyet edin. Ya Rabbi sen emretmişsin, senin Habibinin sünnetidir. Ben senin rızan için evleniyorum. Allah için o da öyle. Bak yapılacak en uzun ibadetlerden birisidir evlilik. Ne olacak? Evi temizlersin bir saat sürer, yemek yaparsın yarım saat. Evlilik altmış sene, yetmiş sene. Değil mi? Bir de böyle olursa evliliğin her sıkıntısı bir ibadet sevabı olarak hanenize yazılır. Sabredişleriniz, alttan alışlarınız, tahammül edişleriniz, peki deyişleriniz.